Merhaba, Güncel Adres kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden önce hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum ve kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen Hande Erçel ve Özge Gürel karşılaştırmasıyla videomuz başlıyor. Sizlere yaklaşık 2 gün önce bir anket sunmuştum ve ankette güzel bir katılım oldu, yine de oldu. Ama tabii istediğimiz seviyede değildi. Sizlerden bir dahaki karşılaştırmalara, bir dahaki görüşlerinize daha yüksek anket oyları bekliyorum. Seyirci Görüşü adlı programımızda. Bu iki oyuncuyla başlamamızın sebebi bildiğiniz gibi ikisi de aktif olarak yaz dizilerinde oynuyorlar ve Bay Yanlış ile Sen Çal Kapımı dizisinin iki kadın başrol oyuncu. Öncelikle Hande Erçel ile başlayalım. Biraz onu yakından tanıyalım, biraz detaylara inelim. Sonra Özge Gürel ile devam edeceğiz ve anket sonuçlarımızı açıklayacağız. Hande Erçel Balıkesir Bandırma doğumlu ve 26 yaşındaki Türk oyuncu ve modelimiz. Oynadığı diziler ise Tatar Ramazan, Çalı Kuşu, Hayat Ağacı, Güneşin Kızları, Aşk Laftan Anlamaz, Siyah İnci, Halka, Azize ve son olarak da hala devam ettiği Sen Çal Kapımı dizisidir. Hande Erçel birçok ödül aldı ve birçok ödüle de aday oldu. Kendisi sosyal medyada 14.2 milyon takipçi sayısıyla de en çok takipçisi olan kadın oyuncu. Kendisi Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle başrol kazanarak ününe ün katmaya devam etti ve seyircinin de kısa sürede takdirini topladı. Daha sonra Siyah İnci dizisi bekleneni veremedi. Halka aynı şekilde düşük reyting aldı. Azize çok erken final yaptı ama tekrar o meşhur olduğu yaz dizileri kategorisine döndü ve bizlerle buluştu. Kendisi başarılı bir şekilde kariyerine başrol olarak devam ediyor. Şimdi bir de Özge Gürel'i daha detaylı görelim, inceleyelim. Özge Gürel İstanbul doğumlu ve 33 yaşındadır. Kendisi birçok reklam filminde oynamıştır ve çıkardığı şarkılar da mevcut. Kiraz Mevsimi, Kahramanımsın, Bir Bahar Akşamı, Affet ve Ateş Böceği şarkılarıyla şarkıcılık kariyerinde de bazı çalışmaları oldu. Birçok reklam filminde de kendisi boy gösterdi. Şimdi oynadığı dizilere bakalım. İlk olarak 2010 yılında Kızım Nerede ve İnsan Aldandı, Huzur Sokağı, Muhteşem Yüzyıl, Medcezir, Kiraz Mevsimi, Yıldızlar Şahidim, Dolunay, Börü, Muhteşem İkili ve son olarak da Bay Yanlış dizisinde başrol oynamaktadır.
Kendisi başarılı bir oyuncumuz, başarılı bir sanatçımızdır aynı zamanda. Kendisi takdirle izleniyor. Kiraz Mevsimi dizisinde Öykü karakteriyle başrol olarak ün kazanmıştır ve en çok meşhur olduğu, en çok tanındığı dizisi Kiraz Mevsimi'dir. Ondan sonra kendisi çıkışa geçti. Dolunay dizisiyle daha da ününe ün kattı. Muhteşem İkili'de polisiye denendi ve şimdi tekrar bir yaz dizisinde bizlerle buluşuyor. Hemen anket sonuçlarınıza bakalım. Seyircimizin %37'si Hande Erçel, %63'ü de Özge Gürel dedi. Yani sizler belirlediniz bunu kanalımızda. Benim görüşüm ise oyunculuk olarak Özge Gürel, güzellik olarak ise Hande Erçel. Siz de mutlaka görüşlerinizi yorumlara yazın. Ve bir sonraki seyirci görüşü programında kimi karşılaştıralım, bunu da yorumlara yazın. O zaman videomuz burada bitsin. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.